Herkese merhaba arkadaşlar, ben PtKawaii. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuz arkadaşlar, farm hesabı nasıl olmalı? Birçok arkadaş zaten merak ediyor. Farm hesabında neler yapmalıyız? İşte kaynak gönderirken e, fazla gönderemiyoruz. İşte kaynak topladığımızda topladığımız kaynaklar gözükmüyor vesaire diye çok soru geliyordu arkadaşlar. E, bunun için detaylı bir video çekmek istedim. Şimdi öncelikle arkadaşlar farm hesabınızda dikkat etmeniz gereken konu depo seviyesi. Şimdi ee, kalenizi makul bir seviyeye getirdiğinizde, yani ben beş kol, hani beş birlik çıkarmanızı tavsiye ederim. Ama beş kol çıkaramazsanız da on altı seviyeye getirseniz yeterli. Ee, neden on altı seviye? on altı seviyeye getirdiğinizde dört kıta farmı çıkarabiliyorsunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz e, kaynak transfer ederken mana transfer edemiyorsunuz. Yani ana hesabınızda kesinlikle mana toplamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü ileriki araştırmalarda baya baya mana isteyecek. Ve savaşlarda çok, hani askeri iyileştirirken mana çok fazla gidiyor. Ee, bu yüzden ana hesabınızdan mana toplamanız lazım. Çiftlik hesabınızdan da işte altın, odun, cevher, yani hangisine ihtiyacınız varsa. Şimdi arkadaşlar e, bu oyunda şöyle bir vergi sistemi var. E, ve kaynak depolama alanı var. E, şimdi şöyle, kalenizi, çiftlik hesabınızı depo seviyesini arkadaşlar çok düşük tutmaya çalışın. Tamam, şimdi kalenizi yükseltirken depoyu istiyor belli bir yerde. O seviyeye getirdikten sonra daha fazla yükseltmeyin depo seviyesini. Çünkü depo seviyesini ne kadar çok yükseltirseniz kaynak depolama oranı o kadar çok artıyor. Yani bu depolama, kaynak depolama oranı nedir arkadaşlar? Şöyle örnek göstereceğim. Şu an mesela benim üstümde, şu an farm hesabının üstünde elli altı milyon tahta gösteriyor mesela. Kereste gösteriyor değil mi? Hani diğer oyunlardan da e, biliyorsunuzdur ki hani şu anda ben bunun hepsini göndermem lazım ana hesabıma ama gönderemiyorum. Neden? Çünkü dışarıda topladığınız kaynakların yüz, bakın şu an bende yirmi sekiz nokta beş. Dışarıda örnek veriyorum yüz K kaynak topladım. yüz K'nın e, işte yüzde yirmi sekiz nokta beşini kaynak depoya alıyor. Yani ben kaç, ne kadar toplamış oluyorum yüz K'dan? İşte yetmiş iki K falan topluyorum. yetmiş iki K'sını korumasız alıyor. yirmi sekiz K'sını korumaya alıyor. Bakın bu her seferinde böyle. Eğer ki depo seviyenizi ne kadar çok arttırırsanız bu yüzde de o kadar çok artıyor. yirmi beşte mesela yüzde otuz beşini koruyor.
Hem buradan e, vergi kesiyor. Vergi diyeyim bunu, öyle anlayın. E, hem toplarken kesiyor hem de kaynak transferi yaparken kesiyor arkadaşlar. Onu da mesela ittifak marketinden bakalım. Şöyle. Bakın arkadaşlar. E, ittifak marketi önemli. Neden önemli? E, şimdi burada da vergi sistemi var. Örnek veriyorum. Ben farmımdan kastım kaynağımı. Ana hesabıma aktarma yapacağım. Haftalık bir e, kaynak sınırı var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani örnek veriyorum yirmi beşe e, getirdiğinizde ittifak marketini yüz milyon haftalık kaynak alabiliyorsunuz. Yani kaynak transferiyle yüz, yüz milyon kaynak alabiliyorsunuz. Ama yağma yaparak da üç yüz milyon daha çekebiliyorsunuz. Şimdi şu an mesela benim ittifak marketimin seviyesi yirmi. yüzde on altı vergi kesiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim mesela onu da. Hemen buradan birisine tıklayalım. İşte şuradan bir tanesine yardım et diyelim. Bakın. Şu an mesela otuz yedi milyon gönder şey göndermek istiyorum işte. Ee, üç milyon kaynak gönderiyor, tamam mı? Ama vergiyle beraber beş yüz K kesiyor. Bakın vergi yüzde on altı. Benim gönderebileceğim miktar da iki nokta altı yüz M. dört yüz, yani beş yüz K'ya yakın vergiye gidiyor. Bilginiz olsun. Yani hem kaynak toplarken depoya koruma alanını alıyor hem de gönderirken vergi kesiyor. Bu aynı şekilde yağma için de geçerli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, farm hesabında peki nelere dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar? Şimdi öncelikle araştırmada yani askeri teknolojiye falan gitmenizi çok tavsiye etmiyorum. Hani eğer ki e, değer kasmak istiyorsanız farm hesabınızdan, hani e, savaş yoktur krallığınızda, işte mağazadaki ödülleri almak için farm hesabınızdan kesmek istiyorsanız, hatta şöyle demek istiyorum, çok fazla vakit ayırıyorsanız oyuna, o zaman bunları kasabilirsiniz. Haricinde çok fazla ayırmıyorsanız arkadaşlar sadece toplamayı e, araştırmalarını yapmanız lazım. Yani üretim değil de toplama araştırması. Örnek veriyorum ne o? İşte cevher toplama hızı. Ondan sonracığıma konteyner yükseltmesi. Bakın bu yük kapasitesini arttırıyor. Ondan sonra altın madenciliği iki. Altın toplama hızınızı arttırıyor. Odun kesimi, odun toplama hızı. Tedarik zincirleri de arkadaşlar genel toplam hızı veriyor. Aynı şekilde mesela yukarıda cevher toplama hızı var. Ondan sonra arkadaşlar dediğim gibi eğer ki oyuna vakit ayırıyorsanız ejderha yolu da yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü politikalarda arkadaşlar kaynak toplama araştırmaları var. Genel toplama hızı ve e, lejyon yük kapasitesi gibi araştırmalar var biliyorsunuz. Yani dediğim gibi vakit ayırıyorsanız bunları da yapabilirsiniz. Ama ayırmıyorsanız da çok fazla bunun üstünde durmayın. Çünkü gerçekten hani bir yerden sonra oyuna böyle bağımlı olmanızı istemem açıkçası.
Ee, bir sonraki konu komutanlar. Komutanlar arkadaşlar zaten kendiliğinden otomatik biliyorsunuz kasıyor. Nasıl kasıyor? Yetenek ağacında arkadaşlar bu araştırmaya vermeniz gerekiyor. Bu değildi pardon. Nerede o? Bakın. Dünyanın lütfu. Zaten bir level attıktan sonra buna verdiğiniz sürece tarladan exp alabilirsiniz arkadaşlar. Buradan da yetenek ağacında da arkadaşlar toplamaya gitmeniz lazım. İşte hangi kaynak türünü en fazla kasıyorsanız buradaki araştırmaları buna göre yapmanız lazım. Ben bunu işte tek tek size söylememe bir anlamı yok. Sonuç olarak hani sizin kalenizin ihtiyacını bilmiyorum. Ama tek bildiğim bir konu var arkadaşlar. Mana zaten biliyorsunuz transfer edilmiyor. O yüzden çiftlik hesabınıza kesinlikle mana toplamayın. İlk seviyelerde toplayın. Kale seviyenizi yükseltmek için. Haricinde mana toplamayın. Cevher, yani en çok cevher toplamanızı tavsiye ediyorum. Ondan sonra fazla bir e, toplama ihtiyacınız olmuyor. Yani çiftlik hesabı arkadaşlar kesinlikle ihtiyaç duyulan bir e, konu. Neden diyeceksiniz? Çünkü çoğu oyuncu free to play oyuncu. Bu yüzden de kaynağa ihtiyacınız var. Hem de bolcana bir kaynağa ihtiyacınız var. Ya T dört açarken olsun, e, askerileştirirken olsun, binaları işte yükseltirken olsun. Yani sonuç olarak her zaman yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört kalmayacaksınız. Kale içlerini yirmi beşe çekmeniz gerekecek. Ya şu tarlaları bile yükseltmek gerçekten çok yüksek kaynaklar istiyor. Hastane keza öyle. Bu yüzden arkadaşlar çiftlik hesabı gerekli. Ee, benim şu an bu çiftlik hesabı yirmi üç seviye. Neden yirmi üç seviye arkadaşlar onu da söyleyeyim. Hani bizim oyun başındayken çok boş vaktimiz oluyordu. E biz de ne yapıyorduk? Kaynak topluyorduk. Ondan sonra kaleyi de yükseltiyorduk. Çünkü onu da neyle yükseltiyorduk bu arada? Çünkü yeteri kadar biz kaynak toplamıştık. Yukarıda mesela yüz milyon var. Benim gönderebileceğim şu anda altın kırk beş milyon. Yani altmış beş milyon re- rezervim var. E burada boş boş duracağına ben mesela kalenin içindeki e, gereksinimleri yükseltebiliyordum. Siz de aynen o şekilde yapabilirsiniz. E, dediğim gibi on altı seviye yeterli. dört kıta çıkın yeterli. Ama çok böyle hani kaynak ihtiyacım olur diyorsanız işte iki üç tane hesaba bakmak yerine bir tane farm hesabı yaparsınız. Onun üstünde yoğunlaşırsınız. Onu da işte yirmi ikiye getirirsiniz veya yirmi üçe, kaç seviye istiyorsanız. Ondan sonra dışarıda çatır çatır kaynak toplarsınız. Haricinde, eee, ekleyeceğim bir konu var mı bu çiftlik hesabı için? Yok. Öyle bakıyorum. Yok yani, haricinde yok. Şimdi, eee, kaynak aktarımını nasıl yapacaksınız arkadaşlar? O da çok basit. Şimdi diyelim ki şu an biz kendi ittifakımızdan örnek vereceğim. Şu an mesela burası T M ikinin bölgesi değil mi? Bakın arkadaşlar. Ana hesabım da T M'de olacak değil mi? Ben bu haritadan şimdi biz şöyle bir düzen oluşturuyoruz arkadaşlar. Çiftlik, e, klanının bayraklarının bir yerde illaki kesiştiği bir nokta oluyor.
Kaynak aktaracağımız zaman çiftlik hesabını oraya T P ediyoruz. Ve yanına da işte bakın şuradan örnek vereceğim mesela. Şurası mesela. Buraya arkadaşlar T P oluyoruz. Bu, bu bölgeye. Buradan da kaynak aktarımını yapabiliyoruz. Ya ben alt ittifaka geçiyorum. İşte ana ittifakta yer alırsa farmı ana ittifaka çekiyorum hemen on dakika. Hemen işimi bitiriyorum, ondan sonra geçiyorum. Olay bundan ibaret arkadaşlar. Dediğim gibi eğer ki free to play oyuncuysanız kesinlikle farm hesabınıza ihtiyacınız var. Bunu da kesinlikle aynı hesap içinde yapmayın. Farklı bir account kullanın arkadaşlar. Ya normalde biliyorsunuz oyun içinde hesap e, aynı sunucuda iki tane hesap açmanıza izin veriyor. Bunu önermiyorum. Kesinlikle farklı bir account kullanın. Farklı bir account kullanıp e, kendi sunucunuzda yeni bir hesap açın. Öyle kasın. Çünkü her dakika işte diyelim e, ikinci bir şey kurarsınız. Ne deniyordu ona? E, çift programlar oluyor ya. Parallel Escape, işte onun üstünden uygulamayı kurarsınız arkadaşlar oyunu. Oradan hiç uğraşmadan tarlaya atarsınız, kalenizi yükseltirsiniz ama ondan sonra burada işte hesap değiştireceksiniz falan filan, uzun iş. En kolay yöntem budur arkadaşlar. Başka eklediğim, eklemek istediğim bir konu yok. Ya çoğu arkadaş soruyordu arkadaşlar, hani bu depo sistemini bilmiyor kimse. Hani depo sistemini bilmediği için de arkadaşlar işleyişi bilmiyor. Bu yüzden de bu konulara değinmek istedim. Yine videonun başında söylemeyi unuttum. <laughs> Abone olmayı unutmayın diye. Neyse, bu herkesin sorduğu bir konuydu. Yararlı bir video olacağını düşünüyorum. Beğenirseniz arkadaşlar abone olursanız mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.